Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün oynayacağız. Evet, çok hızlı bir giriş yaptım ve çok hızlı oynayacağım. Evet. Ama benim telefonun interneti yavaş olduğundan yavaş açılıyor. Ama ben yine de hızlı olacağım. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Evet, çok heyecanlıyım. Abi bile artık Efso çıkmadı tabii ki de. Çünkü arenamızda Efso yok. Biraz mantık lütfen arkadaşlar. Arenamızda Efso yok. Oğlum ben yok ben yokken maç yapıyor bunlar. Ben gelince direkt oyundan çıkıyorlar. Ben gelince hepsi oyunda oluyor. Bir bakıyorum çıkıyorlar. Hiç sevmiyorum var ya bizim takımı ama çok fazla bağış yapıyorlar. O yüzden ben bu klana geldim. Neyse. Bir de o klan sandığını artık bir yerde açmak istiyorum ama burada başka bir yere gideyim ya. Seymentim. Ben çık. Protonex var. Abi klan sandığını ilerletmiş birisi lazım bana. Flash sandığa gel. O da birinciyi geçememiş bunlar, dur. Bizimkiler ya daha sıfır bunlar. Um, Pro ailesi diyorsun ama daha otuz bir. Üyeler bayağı üye olacak. Tamam. Ara. Bayağı bir üye olacak. Abi hep on dört olan bir şey istemedik yani senden de. Al lan al al. kırk. Ara. Hepsi elli çıkar tabii böyle yaparsam. Oğlum bir dakika la. Oha, sandıkları daha bir bile değil. Yuha nasıl satayım. Bunlar mal mı? Türkiye desem. Tı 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 Türkiye, Türkiye, Türkiye neredesin Türkiye? Türkiye'ye geçmedim de Türkiye yok. Ara. otuz altı, kırk üç, kırk iki, kırk iki. Uuu, beşteler, beşteler. Ama kapalı. Dörtteler, dur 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 dur. Katılıyorum, katılıyorum. Dörtteler ama ben katılıyorum yine de. En kötüleri benim ama olsun. Yine de katılıyorum abi. Dörtteler. Abi neyse bir maça girek.
Hmm. Um, bir de şöyle bir şey yapacağım. La ben yavru ejderhayı niye o taraftan bıraktım? Ta oradan niye ben bıraktım? Daha iyi bir yerden bırakmam lazımdı. Evet. Kazandık maçı, hayırlı olsun beyler. Hem de hiçbir birliğimiz ölmeden. Bir tek goblinlerimiz öldü. Diğerleri hiçbir şey ölmedi. Efso abi ya, Efso. Uh, hadi bakalım. Tümüne... Ah neyse geçti. Ben direkt okumaya kalkıyorum zaten. Kalkıyorum ben anca ya. Günde en fazla yirmi tane maç yapabiliyoruz ya. O çok kötü olmuş ya. Ay yirmi tane altın kazanabiliyoruz ya maç yaparken. O çok kötü olmuş abi. Önceden hep oynardık oynardık. Ay, önceden altın yoktu ki. Ka- kazanma altını yoktu. Kazanç altını. Önceden yoktu abi. Rocky, Baxi, Dewey, Holler, Buster, Hamburg. Ana ayuca Hulk yap. Ey, Mama Hamburg. Pekka babanız geldi. Hemen sizi yere serdi. Dikşen, bıkşen. Çok güzel laflar sokuyorum adama. Adama çok güzel laf sokuyorum oğlum. Laf sokuyorum da neresine? O da var bir de. Ana git. Aa Pekka, Pekka gitmemiş. Ana Pekka hala direndi. Pekka direniyor. Pekka baba. Pekka baba diren. Bir tane daha at. İşte bu, tamam, o bana yeter. Kazandık. Evet abi kazandık, görmüyor musun? Bitti işte maç. Şaka şaka. Siz şimdi ses kayması oldu diyeceğiniz. Abi ses, ses kayması oldu. Videoda ses kayması. Kazanıyoruz şu anda. Şu anda kazanıyoruz. Görüyorsunuz ekranda. Evet üç. üç sıfır hatta. üç sıfır. Evet Jorge Robonian. Hatta üç taç aldık bak. Bak tamam tıkladım. elli iki yüzde seksen üç. Evet. Maksimum on iksir depolayabilirsin. Tamam. Ama depolayamıyorum ki. Anca harcıyoruz yani. Maksimum on iksir harcayabilirsin falan. Tamam. Ben bu taş sandığını açmadan bitirmeyeceğim videoyu falan. Atsın bir şey oğlum ya. Ha. Sonunda tamam, o da olsun bir.
Şimdi o da olsun şey yapacağım. Dur şuraya da bir ok atak diyeceğim ama yok yok boşver. Salla gitsin. La hadi dol artık. İşte bu. Adamım sen öldün oğlum. Oğlum sen öldün oğlum bak. Oğlum bak sen öldün. Muja ana o bizi öldürdü. Neyse bir sonraki maçtan üç taş alırız, tamamdır, açtık. Hadi oğlum gel bir ya ekran. Tamam direkt maça girdim. Zaten soluk almak yok. Direkt. Prens oyuncu atmayacağım çünkü o koşturuyor. Hemen koşturuyor abi ne varsa ya. Şöyle önden de şunu atayım da. Ondan sonra koşturuyor. Gidiyor ta aşağıya kadar. Şunları da engellesin biraz. Yavru ejderha gitsin. Heh. Şöyle ya. Koşturun ya. Biraz milletiniz için koşturun. Duy beli hassasın bık. Ana yüce hoca mis. Tuanım başım bık. Ana yüce hoca. üç sıfır ve adam hiçbir şey yapamadı. Mal gibi duruyor. Salak gibi duruyor. Orada ben arkadaşlar video dışı hiç oynamıyorum yani. Oynamayı yasakladım kendime artık. Video dışı. Hiçbir şekilde oynamıyorum video dışı. O dört taş geldi ilk kez. En fazla üç geliyordu diye biliyorum ben. Ya oğlum ya. Ben iyi bir şey bekliyorum. Mal gibi burada iyi bir şey bekliyoruz biz anca. Neyse. Son maça girelim. Ya da neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın ve en önemlisi de videomu paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.